Dark Knight Rises filmi efsanevi bir üçlemenin son halkasıydı. Ancak buna rağmen serinin en zayıf filmi olduğu kuşkusuz bir gerçek. Her ne kadar çok iyi sahnelere ve müziklere sahip olsa da Dark Knight Rises filmi ya bilerek kötü yapıldı ya da Nolan Warner Bros'tan intikam almak istedi. Bunun gerçek cevabını henüz bilmesek de Dark Knight Rises'ın neden ilk iki film kadar iyi olmadığını maddeler halinde açıklamak istiyorum. Bu videoda vereceğim bilgilerde öznel düşüncelerimi olabildiğince minimalize edeceğim. Ama şunu söylemek istiyorum. Bu filmin çok büyük kusurları olduğunu düşünmem filmi sevmediğim anlamına gelmiyor. Ben bu filmi defalarca kez sıkılmadan izlemiş biri olarak hala en sevdiğim filmler arasında ilk 20'ye koyardım. Çünkü Nolan'ın en kötü işi buysa öpüp başımızın üstüne koymamız gerekir. Ama yine de Nolan'a hiç yakışmayacak saçmalıklar olduğu için bunları da konuşmak gerekiyor. Filmin göze çarpan ilk hatası Bruce Wayne'in kendi düşüncesine ihanet etmesiydi. Dark Knight filminin sonunda Batman, Joker kazanmamalı diyerek Harvey'nin tüm suçlarını üstlendi. Ek olarak da onu öldürdüğü için artık suçlu durumuna düştü. Peki Joker neden kazandı? Çünkü Dark Knight Rises filminde öğreniyoruz ki Bruce Wayne 8 sene boyunca Batman olmaya ara vermiş. Sadece Batman olmaya ara vermekte de kalmamış, şehri gözetmeyi bile bırakmış. Bu da Joker'in kazanmasına neden olduğu anlamına geliyor. Çünkü Dark Knight filminde Joker şehri Batman'den kurtarmak için mafya ile anlaşma yapmış ve paralarının yarısını istemişti. Adam sözünün eri olduğunu kanıtlamış ve Batman'den kurtulmuş.
Oh, so crazy as you look. I told you, I'm a man of my word.
Bruce Wayne'in 8 sene boyunca her şeyden izole şekilde kalması Dark Knight'ın sonunda Joker kazanmamalı sözüyle çelişiyor. Hadi Harvey'nin suçlarını üstlendi ve onu bir kahraman gibi gösterdi. Ama Batman'i şehirden çekerek yine Joker'in kazanmasına neden oldu. İkinci olarak da Nolan Dark Knight filminden sonra yeni bir film çekmek istemiyordu. Ancak Warner Bros. 3. filmi çekmesi konusunda ısrarcı olunca Nolan alelacele yazılmış bir senaryo ile film çekti. Dark Knight Rises'ın senaryosundaki tutarsızlıkların ve ilk iki filme göre en zayıf halka olmasının önemli sebeplerinden bir tanesi de aslında buydu. Filmdeki diğer kusurlara gelirse ki daha konuşacak çok şeyimiz var. Filmin zayıf ve dağınık senaryosu olmasının sebebini ikinci maddede zaten açıkladım. Ancak bu zayıf ve dağınık senaryo yüzünden filmin mantığı ilk iki film kadar düzgün ilerlemiyor. Mesela Bruce Wayne aradan geçen yılların ardından hala sakat durumda. Wayne birkaç ay içerisinde mucizevi bir şekilde toparlanıyor ve bu zayıf fiziksel olarak bitik formuna rağmen bir postada dayak yiyerek yine 5 ay içinde toparlanıyor. Adamın belini kırıyorlar. Zaten dizi sakattı, bir de beli kırıldı, yani bu adam nasıl bir anda toparlandı? 8 senede iyileşemeyen, fiziksel olarak sakat ve bitik bir adam birkaç ayda iyileşip Bane'e nasıl kafa tutabiliyor?
Nolan'ın Batman üçlemesi süper kahraman filmleri gibi değildir. Bu seri gerçekçi Batman hikayesi üzerine kurgulanmış bir serüvendir. Eğer süper kahraman hikayeli Batman arıyorsanız anormal güç gösterileri yapan ve metrelerce yükseğe zıplayabilen Ben Affleck'in Batman'ine bakacaksınız. Dark Knight üçlemesi derin felsefi konular işleyen bir seridir. Mantıksızlıkları bir kenara bırakırsak 3. filmde çok büyük bir motivasyon eksikliği bulunuyor. İlk filmin baş düşmanı Gölgeler Birliği ve Ra's al Ghul olmuştu. Ra's al Ghul beni o kadar çok etkilemişti ki yani adamın söylemlerine hak vermemek elde değildi. Suç toplumun hoşgörüsü yüzünden bu kadar çoğaldı demesi ve Gotham'ın suçluları aklaması gibi detaylar sebebiyle şehrin tamamını cezalandırmak ve dünyaya bir ders vermek istiyordu. Karşımızda bizi felsefi olarak etkileyen ve suçlu toplum psikolojisini iliklerimize kadar hissettiren bir düşman vardı. Üstelik ki bu düşman filmin ana temasıyla fazlasıyla uyumluydu. Çünkü Bruce Wayne sokağa salınan bir suçlu yüzünden ailesini kaybetmiş ve bu yolculukta Batman'e dönüşmüştü. Bu filme derin derin analizler kasmak isterdim ama zamanınızı almak istemiyorum. İkinci filme bakıldığında Joker yine haklı diyebileceğimiz bir karakterdi. Çünkü Joker'e göre sıradan ve elit görünen insanlar bile zor durumda kaldıklarında kötü olabilirdi. Düzen ve kaosun çatışması bu filmde iliklerimize kadar bize hissettirildi. Joker'e göre herkes kötü olabilir, herkes cinayet işleyebilir ve herkes bozulabilirdi. Adam Gotham bölge savcısını yani şehirde adalet sağlaması gereken kişiyi suç makinesine çevirdi. 4 boyutlu satrancı geçtim, 8 boyutlu satranç oynadığı sahneler bile gösterildi. Burada mesele Batman'in düşmanının karizmatik olması değil tabii ki. Seyircinin bu düşmanlarla bağ kurarak filmin ana temasını yakalayabilmesi. Dark Knight'ın her sahnesi ve her bir diyaloğu ayrı bir anlama sahip ve hiçbir sahnesi gereksiz kullanılmamıştı. Dark Knight Rises'ın düşmanlarına gelecek olursak ikisi de birbirinden farklı amaçlarla ortaya çıkıyor. İlk düşman Bane ve Bane bir devrimci diktatör olarak kendini tanıtıyor. Şehirdeki kast sistemini yıkacağını, zenginlerin mallarına çökeceklerini ve herkesin eşit olacağını iddia ediyor. Ama bunu yaparken yani herkesi eşit duruma getirirken hepsini en alt sınıf fakir yapıyor. Ben de bunu bir türlü anlamıyorum. Yani eşitlik olması için herkesin fakir ve en alt tabakada mı olması gerekiyor? Neden herkes orta sınıf olmuyor? Bane'le bağ kurabileceğiniz herhangi bir mantık yok ve olamaz. Çünkü Bane kendini tanıttığı kişi değil ki. Eşitlik isteyen bir devrimci gibi kendini tanıtsa da asıl amacı Talia ile birlikte şehri havaya uçurmak. Peki Talia bunu neden istiyor? Babası Gotham'ı yok edemediği ve bu uğurda öldüğü için babasının mirasını tamamlamaya çalışıyor. Bunun içinse kendisiyle birlikte devrimci arkadaşı da dahil olmak üzere tüm şehri havaya uçurmak. Peki Talia ile bağ kurabilir misiniz? Tabii ki kuramazsınız. Yani Batman'in düşman motivasyonu 3. filmde zaten tam bir fiyaskoydu. Ek olarak filmin düşmanları haddini aşacak cinstendi. Bane karakteri güçlü başladı lakin zayıf bitti. Oysa ki hem Ra's al Ghul hem de Joker son ana kadar güçlerini arttırıp bir tehdit olmaya devam etmişti. Öldükten sonra bile şehirdeki etkileri hala devam ediyordu. Gotham'da hiçbir düşmanın yapamadığını yapan Bane'i Catwoman geliyor ve tek bir ateşle öldürüyor. Bu resmen bir şaka gibi. Batman'in yaratmaya çalıştığı imajı bitiren ve keşke Batman de silah gücüyle Bane'i öldürseydi de bu film bu kadar uzamasaydı dedirten bir sahneydi. Filmin devamında mantık hataları elbette sonlanmıyor. Batman'in yıllar sonra geri döndüğü sahnede tüm polis ekipleri Batman'in peşine takılıyor.
Hadi polislerin Batman'i yakalamak istemesinin sebebini anlarım. Ama sırf Batman o gece şov yaptı diye Bane polislerden kaçmayı başardı. Bunlar da yetmiyor, Bruce Wayne şaka gibi sadece parmak izlerini kaptırdığı için tüm servetini kaybediyor. Bane borsayı hedef aldığında Bruce Wayne adına sahte işlemler yaparak adamın servetini sıfırlıyorlar. Şimdi bu olaya mantıklı bir açıdan bakalım. Bir terör örgütü borsayı silah zoruyla basıp işlem yapıyor. Ama bu işlemleri devlet, banka veya finansman denetleme kurulu iptal edemiyor mu? Bruce Wayne dediğimiz adam dünyanın sayılı zenginlerinden biri. Milyar dolarlık servetiyle öne çıkan bir isim. O gün yapılan tüm işlemler rehin alınan bir borsa ortamında gerçekleşti. Yani Bane borsayı hacklediği halde yapılan işlemler geçerli sayılıyor. Ek olarak Bruce Wayne'in serveti tamamen nakit olamaz. Servet dediğimiz şey gayrimenkuller, patentler ve diğer mal varlığı üzerinden yorumlanır. Yani bu adamın kenarda köşede altınları olmadığını kim söyleyebilir ki? Tek bir gün içinde Bruce Wayne'in tamamen fakir olması imkansızdır. Ek olarak şirket üzerindeki kontrolünü kaybetmesi de yine imkansız. Bruce şirketin ana hissedarı ve bu kadar büyük bir karar alınması için mahkeme kararı ve denetim gerekiyor. Kısacası dostlar, Nolan'ın Dark Knight Rises filminin aksine Batman'i çulsuz bırakmak öyle kolay olmaz. Adamın evinin elektriğini kesecek noktaya gelmezler. Filmdeki bir diğer mantık hatası ise Bane'in planları doğrultusunda 3000 polis 5 ay boyunca yer altında mahsur kaldı. Orada nasıl beslendikleri ve tüm şehir ele geçirilmişken bu kadar adama ihtiyaçları olacak kaynakları nasıl sağladılar bilmiyoruz. Bunun neden imkansız olduğunu söylemeye gerek olacağını pek sanmıyorum. Ama ortada ele geçirilmiş bir şehir var. Dışarıdan hiçbir müdahale yapılamıyor ve bir şekilde yer altında mahsur kalan polisler 5 ay boyunca hayatta kalmayı başarıyorlar. Hadi hayatta kaldılar diyelim. Bu adamlar dışarı çıktıktan hemen sonra savaşa giriyorlar. Üstelik ellerinde silah bile yok. Yani nereden bakarsanız bakın bu mümkün olamaz. Ek olarak polisler dışarı çıktıklarında bitkin ve saçları sakalları birbirine girmiş olsaydı çok daha mantıklı olabilirdi. Dışarı çıkan polislerin hepsi sinek kaydı tıraş olmayı akıl etmişler. 5 ay boyunca tünelde mahsur kalsaydım aklıma en son gelecek şey tıraş olmak olurdu. Bu sahne öncesinde aksiyon kısmında film yine çuvallamış. Batman uzun bir aranın ardından geri döndüğünde elinde silah tutan adamlarla dövüşüyor. Bu sahnede Batman'in daha temas bile etmediği lavuk artık nereden geldiği belli olmayan bir darbe sonucunda yere yığılıyor. Görüntü yönetmenliği konusunda yine büyük çuvallamışlar. Sahnenin devamında elinde muhtemelen oyuncak silah tutan başka bir lavuk da Batman ona vurana kadar aval aval etrafa bakınıyor. Bunu neden söylüyorum biliyor musunuz? Çünkü Batman vs. Superman filminin rüya sekansında aynanı Zack Snyder'da yaptı diye adama edilmedik hakaret kalmamıştı. Ama filmi Nolan yönetti diye Dark Knight Rises'a kimse laf etmiyor. Herkes bu filmin eleştirilmesinin sebebini Dark Knight'ın başarısına bağlıyor. Aksine Dark Knight Rises eğer Dark Knight'ın devamı olmasaydı yerden yere vurulur ve asla bu puanları alamazdı. Hani bir laf vardır ya, bir de filmi seveninden dinlemek lazım. Şimdi bu filme hayran olan herkes zaten kusurlarının farkındadır. Yani bu sahnelerden birinden biri mutlaka gözünüze takılmıştır. Ama burada mesele benim filmin kusurlarına hakim olmam değil. Mesele şu ki bu film neden bu kadar özensiz kaldı? Filmin başındaki uçağa bağlanmış uçak sahnesini gerçekten çekecek kadar bu işi önemsiyorsun. Peki neden bu kadar basit hatalar yapıyorsun ki?
Nolan'ın bu hataları gözden kaçırdığına inanmak istemiyorum. Nolan film boyunca yer alan bu tutarsızlıkları sanki Warner Bros'a inat olsun diye yerleştirmiş gibi. Ama filmin tutarsızlıkları ve hataları elbette bunlarla da sınırlı kalmıyor. Filmin sonunda Batman, Bat yani hava aracıyla gelip askeri araçların silahlarını etkisiz hale getiriyor. Daha sonra da elinde silah tutan teröristlere karşı silahsız polislerin savaşmasına göz yumuyor. Alenen polislerin en önde saf tutanları ölüme koşuyorlar ve bunun sebebi Batman'in silah gücünün tamamını kullanmaması. Filmin devamında Batman de polislerin arasına katılıyor ve arka tarafta figüranların kendi aralarında gülünç bir tiyatro sergilediğini görüyoruz. 8 senedir iyileşemeyen adamın beli kırılıyor, 5 ayda bacağı da sanki hiç kırılmamış gibi Bane'le dövüşmeye devam ediyor. Hadi bunun saçmalığını geçtim de şehir neredeyse yok olmak üzereyken gerçekten böyle bir gösteriye gerek var mıydı? Batman zaten en büyük kuralını Dark Knight'ın sonunda çiğnedi. Bir çocuğun hayatını kurtarmak için Dent'i öldürdü. Tabii bazı arkadaşlara göre Dent'i öldürmemiş, sadece itmiş. Bu durumda Dexter dizisindeki Trinity de aslında bir katil değil, öyle değil mi? Zira kendisi kaçırdığı kadınları aşağı iterek intihar süsü veren bir kahraman olarak biliniyordu. Şaka bir yana dostlar, Batman zaten kuralını çiğnedi. Ek olarak Bane'i dövdüğü sahnede kumandanın nerede olduğunu söyle sonra ölmene izin vereceğim diyor. Batman kendi düşmanlarının ölmesine izin veren biri değildi. Yani Joker aşağı düştüğünde onu kurtarmak zorunda değildi ama kurtardı. Yani mantıken Bane'i öldürmeye zaten sıcak bakıyordu. Filmin devamında da konvoyu durdurmak için silahlarını kullandı ve yine belli başlı kişilerin ölmesine neden oldu. Demek oluyor ki Batman şehri kurtarma pahasına insan öldürmeyi zaten göze almış. Şimdi gelelim en can alıcı sahneye. Filmin sonunda Miranda yani gerçek ismiyle Talia'nın öldüğü sahne en göze batan rezilliklerden biriydi. Ya bu filmi izleyen herkesin gözüne bu sahne batmıştır. Ulan bu nasıl bir ölüm sahnesi diye insan düşünmüyor değil. Nolan resmen izleyiciyle dalga geçmiş dedirten detay da zaten buydu. Çünkü bu sahnede kötü bir oyunculuk var diyemeyiz. Filmin yönetmeni Nolan bu nasıl ölüm sahnesi hemen tekrarını çekiyoruz diyerek düzeltebilirdi. Ama sahneyi bu komik şekilde bırakmayı tercih etmiş. Ek olarak bombanın patlamasına sadece birkaç dakika kalmışken hepimizin burada Talia'nın ölümüne odaklanmamızı istiyor. Sanki zamanla yarışmıyormuş gibi kadının neler söyleyeceğine full fokus odaklanıyorlar. Keşke Talia hemen ölmeseydi de biraz daha konuşup bu arkadaşları oyalasaydı, değil mi? Şimdi tüm bu detaylara bakınca burada yönetmen hatası mı var yoksa yönetmen bilerek izleyiciyle alay mı etmiş diye düşünmeden edemiyoruz. Nolan Warner Bros'la zaten anlaşamıyordu. Yakın bir tarihe kadar Warner Bros'la çalışsa da sonradan şirketle olan bağlarını tamamen kopardı. Yani ben burada Nolan'a çamur atmıyorum ya da Batman'in anısına saygısızlık yapmıyorum. Olan biten her şeyi nesnel bir şekilde sizlerle paylaşıyorum. Bu film şu versiyonuyla bile çoğu filmi tokatlar, yani bu bir gerçek. Ama filmde o kadar çok hata var ki yani inanın hepsine değinmedim bile. Ufak tefek kusurları söyleyerek videoyu uzatmak istemiyorum. Sadece şunu söylüyorum. Açık ara farklı serinin en zayıf halkasıydı. Seriye yakışmayacak ve Nolan'a yakışmayacak bir filmdi. Bu basit hataları görmezden gelelim diye değil, alenen görelim diye yerleştirdiklerini düşünüyorum.
Dolayısıyla burada bilerek bu hale getirilen bir film var. Nolan Warner Bros'a çakmak istese bile bence bu daha çok izleyiciye yapılan bir saygısızlık olurdu. Nolan filmlerinde mantık genellikle sağlamdır. Bu adam her türlü olayın ve hikayenin altını detaylı şekilde doldurur. Dark Knight Rises filmi Nolan tarafından yönetilmiş olamaz dememin sebebi de aslında budur. İnsanlar bunu bir türlü anlamıyorlar. Süper kahraman filminde mantık mı olur diyecek kadar seviyesiz kişiler maalesef ki var. Ancak Nolan hiçbir zaman süper kahraman filmi olduğunu iddia etmedi. Bu film kendi içinde hikayesini ciddiye alan, dramatik, polisiye, felsefi ve hatta politik bir yapımdı. Ek olarak Man of Steel filminin senaryosunun yazımında Christopher Nolan da etkili olmuştu. Kaldı ki Man of Steel filmi yazılmış en detaylı süper kahraman filmlerinden biridir. Bruce'un çukurdan kurtulup Gotham'a geri dönebilmesi bile son derece mantıksız. Uçak, para ve pasaportu olmamasını geçiyorum. Şehre giriş çıkış yapmak bile imkansız. Ne kadar sağlam bağlantıları olursa olsun bunun da herhangi bir mantığı yok. Nolan gibi dikkatli ve detaycı bir adamın bu filmi bilerek hatalarıyla piyasaya sürmediğine kimse beni ikna edemez. Adam basbayağı her sahneye bir kusur ve hata eklemeye özenmiş gibi. Ama tüm bunlara rağmen yine de kendini izleten ve seyir zevki sunan bir içerik hazırlamış. Eğer olaya bu açıdan bakarsak bence bu çok büyük bir başarı. İşte görüyorsunuz, aradan yıllar geçiyor, büyüyoruz, olgunlaşıyoruz, bazı şeyler artık sıradan gelmeye başlıyor. Ve keşke bu tarzda filmler aceleye gelmese de stüdyo baskı kurmasaydı diyoruz. Belki de Nolan zirvede bırakmak istedi ve kendini ciddiye alan bir devam filmi yerine Dark Knight'ın tahtını garantiye alacak bir final planladı. Adam Dark Knight'tan sonra devam etmek istemezken tüm bu baskıların sonucu da maalesef ki bu oldu. Normalde Nolan Dark Knight'ın devamında yine Joker'i merkeze alan bir hikaye planlıyordu. Ancak Heath Ledger'ın ölümüyle birlikte seriye devam etmek istemedi. Sonrasında Warner Bros. Bir devam filmi çekelim dediğinde bir devam filminden ziyade final yazmak istedi. Ben Dark Knight Rises'ın müziklerini hala deli gibi dinliyorum. O sahneleri kafamda canlandırmayı gerçekten çok seviyorum. Yani filmin olumsuz taraflarını konuşmamın sebebi sadece yaşadığım hayal kırıklığından kaynaklanıyor. Bu nedenle kimsenin saçma sapan sen DC düşmanısın demesini kabul etmiyorum. Bu kanalda DC'nin hiçbir filmi ya da dizisi hakkında kötü konuşmadım ama Marvel'ın son projelerini yerden yere vurdum. Yani böyle altı boş algılar yaratmaya çalışanlar olduğu için maalesef ki kendimi hep açıklamak zorunda kalıyorum ama durum bundan ibaret. Nolan'a gerçekten saygı duyuyorum. O olmasaydı belki de Batman'i bu kadar sevmezdim. Onun gerçekçi ve detaylı hikayesiyle sinemaya taşıdığı Batman benim için gerçekten çok değerli. Aynı şekilde Man of Steel filmini bu kadar övmemin sebebinin aslında Nolan olduğunu düşünüyorum. Bu filmle ilgili asıl kafamı kurcalayan konuysa şu. Bane karakteri altı boş bırakılmış olsa da Nolan Bane'e gerçekten emek verdi. Tom Hardy boyu kısa olmasına rağmen uzun gösterildi ve Bane'e gerçekten de hayat vermişti. Oyunculuk performansı için ekstra emek harcadı, hatta konuşma şekli için bile Tom Hardy kendini sürekli geliştirdi. Ama insan şunu merak etmiyor değil, Bane maskesini çıkaramıyor. Maske anestezik olarak sadece Bane'in acılarını hafifletiyor. Peki bu adam nasıl besleniyor ve bu vücudu nasıl geliştiriyor? Nolan gerçekçi bir hikaye yazmak istese de bence Bane'i orijinlerden çok da saptırmaması gerekiyordu. Bane özel bir serum kullanarak besin ihtiyacını karşılayan ve bu sayede anormal güçlü biri olarak tanıtılabilirdi. Kaldı ki film gerçekçi bir hikaye olarak yansıtılmak istese de Bane anormal derecede güçlüydü.
Nolan detaycı biri olduğu için normal şartlarda Bane'i bu kadar boş bırakmazdı ama dediğim gibi Nolan bu filmi bilerek her anlamda yarım ve kendi tarzından uzak bırakmış. Ama bu film Nolan'ın Batman serisinin gözümüzde ne kadar yüksek bir krediye sahip olduğunun kanıtı gibi bir şey. Filmdeki hatalar o kadar çok sayıda ve komik derecede göze batmasına rağmen Nolan'ın bilerek filmi bu hale getirdiğini düşünüyoruz. Bu saydığım tüm hatalar ve kusurlar başka bir serinin finalinde olsaydı asla bu puanı alamazdı. Sonuç olarak da Dark Knight'ın başarısı aslında Dark Knight Rises'ı gölgesinde bırakmıyor. Aslında Dark Knight Rises'ın kusursuz görünmesine neden oluyor. Benim bu videoyu çekme sebebim IMDb puanları üzerinden Nolan filmlerini sıralamışlardı ve Dark Knight Rises'ın Batman Begins'ten daha yüksek puan alması bence saçmalık. Ama belli ki insanlar Dark Knight filminden o kadar çok etkilenmişler ki Dark Knight Rises'ın kusurlarını görmezden gelmişler. Instagram'da bu film hakkında görüşlerimi paylaştım ama neden Dark Knight Rises'ın serinin en zayıf halkası olduğunu düşündüğümü detaylandırmak ve altını doldurmak istedim. Böylelikle dostlar, bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.